Hepinize haftada iki kez yağmurun yağdığı, birinin 4, ötekinin 3 gün sürdüğü şehir Rize'den selamlar getirdim. İyi günler diliyorum.
Dini ihya eden anlamına girdik. Sen de konuyu ihya edecek misin?
Evet. Biz Kaf Dağı'nın ardındaki imkanlardan bahsederken görünen köyün yolunu kaybetmişiz.
Görünen köyün yolunu kaybetmişiz.
Evet.
O tabiri çok sevdim, cümleyi.
Işıklarla bir gelebileyim diye mi yavaşladın sen öyle?
Yola direkt geldim hocam.
İnsan yaratılışı gereği medenidir, Medinelidir. Yani şehirlidir.
Büyük şehirler büyük ekonomiler demektir ve büyük şehirlerde hayat asla sanıldığı kadar kolay değildir.
İbn Sina eğitimini doğduğu şehir olan Afşana'da değil de Buhara'da almıştır.
Eksikleri bizim eksiğimiz olsun ama sen tamdın 100.
İsmail Hocam beni hep şaşırtıyor. O kadar konuştu ki ben yani 100 vereceği aklımdan hiç geçmiyor yani dedim ki.
Benim de geçmedi.
Ben de 100 veriyorum.